Kamuoyundaki temsiliyeti yüzde altmış beş civarındadır. Yani halkın mutabakatı anlamında da bir yanıyla aslında Türkiye'de partiler seçilmişler ama en genel anlamıyla halk kayyumlara karşıdır. Dolayısıyla meclisin bir sorumluluğu vardır. Bu kanun teklifinin bir an önce genel kurula gelmesini ve yasallaşmasını talep ediyoruz. Bu konuda Sayın Meclis Başkanımıza çok önemli bir rol düşüyor. Nasıl ki muhalefet kendiliğinden bir araya gelmişse, çünkü Meclis Başkanımız bildiğiniz gibi sürekli olarak sivil anayasadan bahsediyor. Darbe anayasasından kurtulmamız gerektiğini söylüyor. Bu konuda kendisiyle mutabıkız. Kendisinin bizi ziyaretinde de çok açık ifade ettik. Ama sadece anayasayı sivilleştirmek yetmez. Türkiye'deki birçok yasayı da sivilleştirmek gerekiyor. İşte onların başında da bu kayyum uygulaması gelmektedir. Bu yasa gelmektedir. Bugünkü darbe anayasasına bile aykırılık taşıyan bu uygulamaya karşı Meclis Başkanımız nasıl muhalefet partileri kendiliğinden bir araya gelmişse şimdi inisiyatif alıp iktidar ve muhalefeti bu konuda ortaklaşmaya davet etmesi ve bu yasanın, bu kanun teklifinin yasalaşması konusunda inisiyatif alması gerekiyor. Bakın, bu kayyum uygulamalarından bu ülke kurtulamadığı sürece Türkiye'nin demokratikleşmesi ve hukuk devleti olması mümkün değildir. Böyle bir uygulamayla demokrasinin yan yana gelmesi, bağdaşması mümkün değildir. İşin bir yönü budur. Bir başka yönü, yine buradan Meclis Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'a bir kez daha bir başka konuda da çağrı yapmak istiyoruz. Bakın, her kayyum uygulaması devreye girdiği andan itibaren, çünkü söylüyoruz bir darbe uygulamasıdır. Ortaya konan sahne de darbecilerin ortaya koyduğu sahneden farkı yoktur. İnanılmaz bir kolluk gücü şiddetiyle halkımız, seçilmişler yüz yüze gelmektedir. En son Van'da olduğu gibi Van Belediye binamıza inanılmaz bir saldırı gerçekleşmiş. Orada birçok insan yaralanmış ve bir hayati tehlikeyle karşı karşıya gelmiştir. on beş Temmuz'da, on beş Şubat'ta özür diliyorum. on beş Şubat'taki bu kayyum ataması sonrası adeta kolluğun açık bir saldırısıyla Van halkı karşı karşıya kalmıştır. O denli şiddetli bir saldırı vardır ki kabul edilmesi mümkün değildir. İşkenceler, açık işkenceler, gözaltı uygulamaları bütün e, görüntüleriyle ortadadır. Bu görüntüleri tespit ettik ve kamuoyuyla da paylaştık. Ama burada daha da vahim bir durum ortaya çıktı. Bu şiddeti sergileyen kolluk orada aslında halkın iradesini ve onların temsilcilerini yok saydığını açık bir şekilde beyan etti. Ben devletim dedi.
Dolayısıyla da burada ben devletim diyerek o faşizan uygulamaları aslında devletle toplum karşı karşıya geldiğinde nerede duracağını göstererek teşhir etmiş oldu. Evet, ciddi bir saldırı söz konusu oldu. Bu saldırıdan maalesef orada seçilmiş arkadaşlarımız da e, karşı karşıya kaldı bu saldırıyla. E, Meclis e, Grup Başkan Vekilimiz e, Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit arkadaşımıza yönelik tehditler ki görüntüleri var. Nevroz vekilimize yönelik saldırılar ki görüntüleri var. Diğer seçilmiş arkadaşlarımız, belediye eş başkanlarımıza yönelik saldırılar, gözaltılar, ters kelepçeler, bunların görüntüleri var. Biz bu görüntüleri İçişleri Bakanlığı'yla paylaştık. Dedik ki bu kanun dışı, yasa dışı kolluğun bu uygulamalarına, bu saldırılarına karşı ne yapacaksınız? Tespit ettik. Bunu yapanları tespit ederek bildirdik. Tabii beklediğimiz gibi İçişleri Bakanlığı'ndan herhangi bir dönüş olmadı, herhangi bir yaptırım da söz konusu değil. Ama meclis başkanımız her şeyden önce bu meclisin gerçekten bütün milletvekillerinin, bütün seçilmişlerinin ortak iradesini temsil ediyorsa bu konuda mutlaka inisiyatif almalıdır, söz kurmalıdır. Nasıl ki taraflı Cumhurbaşkanı bu ülkede bugün yaşadığımız birçok demokrasi sorununun, hukuk sorununun kaynağıysa biz burada taraflı bir meclis başkanı istemiyoruz. DEM Parti vekillerine, DEM Parti seçilmişlerine yönelik bu saldırıya sessiz kalıp A K P'li vekillerin yapmış olduğu hukuksuzlukları bile savunacak bir halde olan bir meclis başkanı görüntüsü istemiyoruz. Dolayısıyla eğer bir hukuka sahip çıkmak söz konusuysa bunu o eşitlikçi anlayışla, tarafsızlık anlayışıyla ortaya koymasını bekliyoruz. Kendisine çağrımız bu yöndedir. Dolayısıyla eğer meclisi temsil ediyorsa, buradaki halkın iradesini hep birlikte temsil ediyorsak, o zaman Sayın Meclis Başkanı bu konuda mutlaka inisiyatif almalıdır. Bu şiddete karşı, bu saldırganlığa karşı meclisin iradesini, seçilmişlerin iradesini korumalıdır. Seçilmişler dediğiniz aslında halkı temsil ediyor. Tümüyle burada Türkiye'yi temsil ediyoruz. Kürt halkını, Türk halkını, bu coğrafyada yaşayan bütün halkları, emekçileri, kadınları temsil ediyoruz. Dolayısıyla da sorumluluğumuz büyüktür. Bu sorumluluğun e, yerine gelmesi konusunda da buradan başta meclis başkanı olarak tüm milletvekillerine de çağrı yapıyoruz. Evet, bu sadece kişisel hakların korunması değil, topyekün bir halkın iradesinin ve haklarının korunmasıdır. Açıklamamız bu kadar. Teşekkür ediyoruz sizlere.
Davet almadık. Onların takdiridir. Teşekkür ederiz arkadaşlar.